Arkadaşlar günaydın. Bu vlogu YouTube'da başlatmaya çok isterdim ama unutmuşum.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ünlü oldum. Günaydın kızlar.
Günaydın.
Saat 6:47.
Kaçta uyandın Aleyna?
4.30'da uyandım. Ben de.
Ben 5'te uyandım. Ha, biz Bolu'ya gidiyoruz.
Ben kapandım arkadaşlar. Nasılım?
Oğlum ben Badem'de yok 6.33 bir yerdeydi. Biz yolda geçerken 6.33.
Günaydın. Eylül bu duruma düşeceğini düşünmezdim. İfşa çekemediği için insanlardan ifşanı çekebilir miyim diye rica ediyor arkadaşlar. Eylül için yapıyorum bunu.
Arkadaşlar bindik gidiyoruz. Bunlar böyle arkaya oturmuşlar.
Zor tuttuk yer arkadaşlar, zor bindik.
Arkadaşlar Mengen'de durduk.
Bu ne soğuk ya Rabbim.
Kapan kanka.
İmana geliyor kız.
Elim titriyor kameranın. Arkadaşlar biz geldik ama donuyoruz. Arkadaşlar donuyoruz. Çok soğuk. Ne? Hemen geldik. Eylül. Meysa.
Ben geliyorum, bir dakika bekleyin.
Ya ne ya? Ne? Donduk arkadaşlar. Herkes dondu.
Herkesin düşüncelerini alalım. Elden başlayalım.
Çok soğukmuş. Bir daha buraya gelmeyeceğim.
Asla gelmeyeceğim. Bolu'da yaşamayın.
Şu enkoderi artık öğrenmeniz lazım.
Nasıl yani?
Ben de seni çekeyim.
Ben aynı bu. Beyoncé ile biz geldik.
Şimdi Rümeysa'ya staj bakmaya gidiyoruz.
Evet. Sana da sponsor bakalım. Bize galiba. Hiç ilgimi çekmiyor. Boru moru var.
Sanat sergisine geldi Eylül.
Sanata bak.
Bu kim? Abant İzzet Baysal mı? Burada da ödüller, şeyler falan filan var.
Yorgun musunuz?
Hayır.
Yorgun musun Beyza?
Ben değiliz. Evet ama ben yolda gittim.
Sen çok uyudun hatta. İlayda sen yorgun musun?
Çok enerjiyim şu an.
Evet. <laughs> Evet.
Ama hiç şey istinat yok ki yani.
Ama hani workshop falan olacaktı?
Belki öğleden sonra falan olur. Arkadaşlar biz geziyoruz ama sadece böyle defter topluyoruz. Yani çok sinirimiz bozuldu.
Ya. Ne anlatıyorsun? Anlat.
Aynen. Biz onlara.
Sponsorluk vermiyor. Sadece bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz resmi kurumuz. Topladığımız defterle bir kırtasiye açabiliriz okulun içine.
Hayır bak.
Sponsorluk vermiyorsun. En azından staj alıyor musun? İş alımı nasıl?
Aynen, staj da almıyor.
Onu bile bahsetmiyor. Böyle ağzından laf alıyorsun.
Aynen. Yetenek kapısından başvurun diyor. Biz zaten başvuruyoruz oradan.
Böyle yani. Konuş artık.
Aleyna diyor ki biz diyor Zonguldak'tan geliyoruz, takım reisi yok tabii.
Hava da zaten buz gibi.
Ne yapayım kanka?
Önüne bak ya, ortadan halay çekiyor. Tamam ya, bak beni böyle sinirlendiriyorlar. Arkadaşlar az önce şöyle bir şey yedik. Tadı bayağı iyiydi bu arada. Bayağı iyi arkadaşlar. Bundan alın. <laughs> Alın aldırın. Ama
Ama heyecandan yönümüz yanlış yön oldu.
burada fotoğrafımız varmış. Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor ama ne oluyor bilmiyoruz. Bu soğukta ne yapıyorlar? Şimdi gidip ona bakacağız. Orada bir ova çadırı var. Ova mıydı? Arkadaşlar herkes halay çekiyor. Böyle güzel arabalar koymuşlar. Bu da güzelmiş.
Sen şimdi neyi arıyorsun?
Arkadaşlar biz Erdemir'den çok güzel bir şey aldık ama içinden ne çıkacak bilmiyoruz. Aa, puzzle mı? En güzel şeyi Erdemir veriyordu.
Evet.
Ben çok beğendim. Erdemir'e şu an 10 puan veriyorum.
Galiba bunu yapacağız. Ben de çok beğendim.
Verdikleri çanta falan çok güzel.
Eline sağlık. Evet, çanta zaten. En iyisi çanta.
Aynen. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor ya? Arkadaşlar 100 kişiyle yemeğe geldik.
17. dakikasına tekabül ediyor bile bu.
Arkadaşlar biz yemek yedik ve şimdi bir yere daha gidiyoruz. Ama var ya hava buz gibi. Yani o kadar hava soğuk ki. Donduk. Hasta olduk zaten.
Çok saçlarım aktı.
Hasta olmayacaklar.
Hasta olduk bu arada. Yani bakın kızardım yani.
Hayır, soğuk insan hasta etmez arkadaşlar. Soğuk insan hasta etmez.
Soğuk insan tabii ki hasta eder.
Ay soğuk etmesen ben zaten buraya gelmeden de hastaydım.
Mikrop yapsa virüs hasta eder.
Orada böyle oyun falan oynuyorlar. Garip grup böyle dönüyorlar falan. Şimdi bir yere daha gidiyoruz.
Şu tarafta kanka.
Ay bu tarafa. Buradalar. Görünüyor mu bilmiyorum. Köçek mi bunlar? Köçek mi kek mi?
Herhalde. 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun.
Kırmızı olsun. Tamam. Böyle bir yere giriyoruz. Bu son. Arkadaşlar şimdi farklı bir deneyim yaşayacağız. <laughs> Duramayacak şimdi o. Kullanması.
29 saniye.
Ha tamam.
Böyle yapıştırıyorum. Herkesin 60. Hepiniz arkadaşlar burada çark çevirmeye geldik işte. Arkadaşlar çarkı çevirmekten vazgeçtik. Çünkü bizim okulun çarkıydı ve bizim okul hediye olarak ne verebilir ki yani? <laughs> O yüzden beklemedik. Çünkü 20 dakika beklememiz gerekiyordu. Biz de beklemedik.
Biz ne yapacağız?
Kahve içmeye. Arkadaşlar bu hava ne? Nasıl çıkacağız? <gasps> İnanılmaz soğuk. Kahve içmek için gideceğimiz yeri nereden bulacağız?
Soldan.
Ha soldan. <laughs> Sol burası.
Aslında sağdan bir dakika.
<laughs> Yer buradanmış.
Şuradan şöyle.
Arkadaşlar çok garip bir ortam değil mi? Herkes bize bakıyor.
Son kahvecisi bak.
Bakalım.
Evet arkadaşlar oyun havası oynamayı bekliyoruz ama hep horon oynuyorlar.
Şimdi bir de bu tarafı deneyelim. Yalnız buradan ben çok daha farklı bir enerji alıyorum, bilmiyorum. Yanıltmayın beni, yanıltmayın, soruyorum.
Büyümüyor mu?
Eğleniyor muyuz? Şimdi şöyle yapalım. Birçok ile gideceğiz, birçok üniversiteye gideceğiz. Bizi bekleyen üniversitedeki diğer arkadaşlarımıza 1, 2, 3 yapacağım.
Bir dakika. Evet abi. Evet abi.
Eş zamanlı hep birlikte ses çıkarıyoruz, bağırıyoruz. 1, 2, 3, eğleniyor muyuz?
Hayır!
O zaman hep birlikte ver coşkuyu bakalım.
Oyun havası Allah'ına.
Bu nasıl coşku? Ağlayacağım.
Oo, ne coşkusu.
Ne istiyoruz?
Oyun havası.
Para istiyoruz. Arkasından yapacağız.
Bir anda.
Arkasından yapacağız. Şunu bir verelim.
Ne oluyor?
Beyler ilahi çalıyor, kimse oynamasın.
Ben doğaya başladım.
Test ediyorlar şu anda. <laughs> Oynayanları kovacaklar. Aa kardeşimle oyun havası.
Evet kaptan. Birazdan erik dalı.
Yalayacağım.
İşte bu, işte bu. Hadi bir görelim. Aynen, abartmayalım, abartmayalım. Tamam al abi.
Yerinize davet ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz bu turla 13 tane il, kaç tane üniversite dolaşacağız. Allah korusun.
Arkadaşlar evet artık toplanıyoruz. Evet, Sadi vlogumda hiç gözükmemişti.
Biraz fazla mutluyum ya.
<laughs> Ne oldu, yoruldun mu? Topluyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Gidiyoruz sonunda çok şükür. Biz ajanda almış, Semih ne almış?
Deterjan, boron.
Arkadaşlar şu havaya bakın. Kanka Bolu'da okumak ister miydin?
Göz gözü görmüyor. Ne?
Bolu'da okumak ister miydin?
Yok ya. Gerçekten Zonguldak iyi benim için bu arada.
Değil mi? Bence de Zonguldak çok iyi. Bolu'da okumak ister miydin?
Hayır.
Ya bu ne ya? <laughs> Rümeysa. Arkadaşlar burada hep fotoğraf çekindik.
Mustafa. Bak benim gibi yapacağım.
Arkadaşlar bizim masanın son hali.
Açacak bir şeyim kalmadı galiba ya. Şu an çok mutsuzum o yüzden.
Çeyiz dizmiş bu zaten ya. Çeyizi de dizmiş.
Aa!
Abi çeyiz dizmiş ben.
Ya.
Bunda ok yazılım yazması lazım.
Evet, Erdemir'den aldığımız puzzle.
Yeni bir tane paylaştım diyor.
Başkasına yaptı.
Biz gidiyoruz adamlara. Konuşuyoruz. 3,5 diyoruz gidiyoruz. Adam 3,5 ortama vermiyor. 1.89 aldığında
Ha, tamam. Gidiyoruz arkadaşlar.